Tişörtünün altındaki.
O bıyıklarını var ya senin.
Oo, göğüslerin bayağı güzelmiş.
Bayansınız değil mi? Aç aç. Böyle açsana böyle.
Dikkatli bakıyor musun? <laughs> Abi yakala ya.
Ben deli değilim.
Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün Omegle'nin finalini yapıyoruz. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Daha önceden yapmadık mı biz bu finali? Yaptık. Ama finalin finalini yapıyoruz. Neden? Biliyorsunuz ki kapanmadayız. Son 4 videoda bahsediyorum bundan. Lan video başörtülü çıksam komik olmaz mı? <laughs> Kapanma falan. Toparlıyorum. Düşündüm. İzleyiciler neyi ister? Hani size evde çekebileceğim videolar kısıtlı sonuçta. İzleyici çok şey ister. Hepsini yapamıyorum ama yapabileceğim bir tanesi var. Omegle. Buna final verme sebebimden biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Ayak dansı artık yordu ciddi. Bir veliaht bulup onu öğretmem lazım bunu. Ne gibi denir ona ya? Üstadın neydi? Şengay mıydı? Şengay ne alaka? Aa!
Dolandırıldım da.
Üstadın şeyi neydi? Japonca. Japone kolları açılır.
Samuray.
Samuraylar usta mıdır? Samuraylar bu mu? <laughs> Cenk Hoca videosu gelsin. Sensei. Arkadaşlar yayıncı kışkırtma ve Omegle serisine final gelmesinin sebebi İnsanlarla çok fazla muhatap olmak zorunda. <laughs> Bak bak triplere bak. Ben ne olduğunda muhatap olacağım. Adam mesela yayın yapıyor o sırada. Gidiyorum. Eğleniyoruz. Hakaret etmiyorum ama adam diyor ki orası benim özel hayatım. Ya dayı canlı yayında nasıl bir özel hayat? O yüzden bugün bir final bölümü yapacağız. Karantina özel diyebiliriz daha doğrusu buna. Kapanma demişken Sayın Cumhurbaşkanım.
Bakanım.
Çok kapanmadık mı be? Açsak mı biraz? Zor günlerden geçiyoruz hepimiz. Biz de elimizden geldiğince sizlere şeyler üretmeye çalışıyoruz tabi. Avucum kaşınıyor bak, para gelecek bu videoda. Bu videodaki çoğu kişinin yüzü blurlu olacak. Bu şekilde bir omegle videosu olacak ama güzel bir konseptimiz var bugün. Kadın taklidiyle yapacağım bunu. Dinle. Selamünaleyküm. Nasılsın canim? Hayırdır birader, tam olarak neye baktığını çözemedim.
Niye böyle yapıyorsun?
Kafalar gitti. Tabii ki de kendi sesimle yapamayacağımdan dolayı programlarla yapacağız bunu.
Ben konuşayım.
Sema senin sesin kadın sesi gibi değil.
Nasıl ya?
Şaka şaka. Şakayı bil. Metroseksüel tişörtümü giydim. Daha doğrusu bence öyle değil. Ama Sema Hanım öyle dedi. Baksana toplama kampı gibi. Şu tişört, şu saat, şu kapri. <laughs> Bir de şu tarzda yorumlar alıyorum son videolara ithafen. Abi kurgular çok iyi olmuş, kurgular gelişmiş, kim geldi gibisinden. Bir kurgucu geldi, onu çok tanıtmak, göstermek istemiyorum. Ona da selam. Hemen başlayalım, gel. Mikrofonu kes. Bot şunu görse bu mikrofonu benden geri alır. Ferrari LPG takmışlar ya sözde. Ferrari geri almış. O doğru mu acaba? Ferrari mu? <laughs> Omegle'de insanları ne çeker? Kadın. Konu kilit. Reçetene yazıyorum. Sabah akşam alırsın bir doz. Oyda nereden geldi? Kendimi göstermemeye çalışacağım. Ufak detaylarla göstereceğim kendimi. Tamam. Bu iyi. En yakını bu. Bu videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Beğenmezseniz de dislike atıp hakaretler savurun.
Beni şu şekilde duyacaklar. Gülmeyin oğlum, işte bir içerik yapmaya çalışıyorum.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Hayır gelmiyor.
Komik erkeklere bayılırım.
Çok iyi.
Yaş kaç?
Kaç lazım?
Dayı kadınla konuşmayı bilmiyor musun sen?
Akıl kârı deyip piştim.
Alo.
Selam bebeğim.
Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Çocuğu.
Başlar başlamaz modum düştü benim.
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka deme ya, ağzıma bak.
Allah cezanı versin ya. Nerelisin sen?
Senegal.
Ben sana soruyorum.
Kral nasılsın?
Alo. Eşek gibi anlık orada. <laughs> Pardon. Koskoca ağır metal kültürüne ne dedim? Arkadaşlar siz benim kendi sesimi duyun. Onlar kadın sesimi duysun. Yoksa kötü hissediyorum. Alo. Nasılsınız bebekler?
Sen niye erkeksin diye kız gibi konuşuyorsun? Yüzünü göstersene travesti.
Travesti sen nereden öğrendin yavrucuğum? Zigotsun sen. Alo, nasılsınız?
İyiyim sen.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın canım?
İyi ben de, burnun kapıya kısılsın.
Allah razı olsun.
Yaş kaçtı?
19 yaşı 32 yaşamı.
Ne diyorsun ya? Sen başka bir adamsın belli.
Geldi.
Geleyim size.
Gel gel gel.
Zıplatayım hepinizi.
Tamam, senin canın sağ olsun gel.
Kral nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de bir modun düştü.
Oo Mertcan bak. PUBG oynuyorum, gel PUBG'de ekleşelim.
Ama bende bilek ekse var ya.
Bilek var bende ya tek. Bilek ekse.
Nasılsınız? Beyler küfür etmeyin. Öküz müsün sen ya?
Çocuğumsun sen ya.
Oğlum niye anlamadım?
Sen videoyu mu çekiyorsun?
Evet.
Videodakilere bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Ağır damarı patlamış bu <laughs> insanlar. İsmim de şey olsun. Ahu El Kabristan. Alo. Ah, dayı sen nerede? Ne? Sohbet kullanıcıları kimlerle konuştuklarını görmek istiyorlar. Oo, kendini göster diyor Mek'te. Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım? Osurayım mı?
Dur dur dur. Çözdüm. O bench pressleri boşuna basmadığımı biliyordum. <clears throat> Amanı s**eyim, galerici saatim gözük.
Abi lan travesti.
Travesti anlam da kadın kadındır. Çorap morap yok mu? Dur. Bu nasıl kadın? Ama jinekomasti olabilir. Eyvah. Nasıl? Şimdi de yemezlerse artık kendi bilecekleri iş. Kendileri kaybeder. Alo.
Alo.
O senin orijinal sesin miydi bir de?
Öyleyim aşkım.
Sen ciddi olamazsın.
Mertcan Bahar mı lan o?
Oğlum beterin beteri varmış. Sesim geliyor mu? Adem elmamı gördü. Kendimi sıkınca bu aşağı iniyor bak. Ne yapıyorsun ya? Gözleriyle yapmak bu oluyormuş demek ki. Neler yaptı hiç anlamadım.
Ah! Gele gele ne gel? Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor benimki. Dayı orada ganza manza var. Kapanmadı 3 erkek. Bunlar beni arayacak.
Selam aleyküm. Bak sen erkek, sen erkek, sen o meme sahte meme. Seni bak.
Sence erkek mi?
O sahte meme anana gitsin.
Saniye. Anama küfür etme. Röntgen mi çekti?
Şermota, şermota.
Şermota ne oğlum? Ne diyorsun?
Sensin o kardeşim.
Ama herkesten küfür yersek bu böyle <laughs> olmayacak ki. Füze gibi şu an baksana. Mego ile bir akrabalığın var mı?
Senin gibi toplar yok. Alo.
Sesim gelmiyor mu? Kasan. Merhaba, geliyor mu ses?
Gelir gelir gelir.
Karadenizli misin? Cellier dedin ya. <laughs>
Biliyorum biliyorum. Sen haralsın.
Ne anlatıyorlar anlamıyorum ki. Bir kişiyi tavladık, o da Türk değil. Ya Türk aslında da Türkçe de konuşuyordu <laughs> ama ben anlayamadım. Alo. Oha, bu dayı bile anlamadıysa. Kitlendim bir öyle, o bıyıklarını var ya senin. Of ne diyorsun ya. <laughs> Adam dondu kaldı, baga girdi. Dil attı da öyle geçti.
Soyunuyor arkadaki lan, görür görmez. Ağrı damarı var ya, patlamış.
Yemezler.
Yemezsin, sen yemezsin. Niye? Çünkü sen belli. Seni bugüne kadar e-girl diye kandırmışlar, paranı yemişler seni, doğru mu?
Yanlışsın.
Ben sadece şu dans yapmak istiyorum bir kişiye. Omegle'de kadın olmak çok zor.
Mertcan var mı?
Oğlum sakalımdan tanıdı. Bak işte dediğim olay bu. Bu bir imaj. Tony Stark'ın sakalı gibi düşün. Üstad Mehmet Uygar Aksu ne zorluklar çekiyormuş, şimdi daha iyi anladım. Bu tro gerçektir şey geldi, neyse.
Abi biliyorsun ben bir kadınım.
Sesim geliyor mu?
Aç aç. Bayansınız değil mi?
Bayan değilim, kadınım.
<laughs> Pardon.
Feministim de biraz, kusura bakma KB. Ah be. Eliyle geçmediğine eminim bak. Bir şey çarptı orada. Böyle bir aç memelerini aç aç şafak operasyonu atıyor sanki. Genco ne haber?
O ne lan?
Genco dedim ya.
Dayı konserve mi koydun? Ne koydun? Böyle meme mi olur?
<laughs> Konserve mi koydun diyor.
Aa ben tanıyorum lan.
O kadar mı kötü duruyor? Bu son omegle videosu olabilir.
Kağıtları çıkart oradan.
Kağıt mı? Yok yaprak ama.
Sen erkeksin.
Ne alaka be?
Ne alaka, o bezlerden al. Tişörtünün altındaki.
İstiyorsan kaldırayım tişörtümü, gör bez mi?
İyi hadi kaldır.
Abi boxer satıyorum da. Düşünür müsün?
Olur, düşünüyorum. Ne kadar tanesi?
Üçlüsünü 15'e bırakayım sana.
Kargo sana ait ama.
Ya kargo zaten 15 lira. Röportaj adamın yanındaki Şahin değil miydi lan? Su içişim falan değişti. Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyi ben de. Sesim geliyor mu bu arada şey? Böyle saçma sapan. <laughs> Kolumdaki tüm kıllar göründü ya. Dur şunu şöyle. <laughs> Aslında bu videoyu prodüksiyonlu yapıp kadın olmam, yani ameliyata falan girip çekmem gerek.
Erkek olduğunu o kadar belki göğüs kıllarını görüyorum.
<laughs> Demek ki yapamamışız. Göğüs kılımızı göstermeyeceğiz o zaman.
Oha.
Kardeşim işine oha diyor bir de. Ne gördün de oha. Ay niye? Apartman boşluğunda ne yapıyorsunuz? Gecenin bu saatinde apartman boşluğunda niye oturur bir insan?
Sen eski bak
Bir şey diyordu da yine küfür yiyorduk, son anda kurtulduk. <laughs> Gördün mü? Ne yapacaklarını şaşırdılar. Abi niye her gören bu kadar şaşırıyor? Şöyle göğüsü olan bir kadın yok mu? Ben tanıyorum birçok. Aşkım şaka. Biz sana bir şaka yap. Aa kimse yok mu? Adli işlemler başlatıldı. Alo. Sipsin abi. Uf dirseğimi vurdu.
Aynen.
Ananın bak gene küfür yedim. Anneye küfür sayıcı koysam mı bu videoya acaba?
Merhaba kral.
Kraliçe demek istedin galiba.
Sen kimi kandırıyorsun? Yarra.
Niye küfür ediyorsun?
Bak Mertcan Bar geldi.
Oha nereden tanımış olabilirsin?
Ananı s**eyim, ciddi olamazsın.
Oo göğüslerim bayağı güzelmiş. <laughs> Abi
Ulan yanında kız var bak, göğüslerime iltifat ediyor ya.
Adam ölmüştü. Şerefsizim ki ölmüştü o adam. O adam <laughs> cesetti.
Merhaba. Sen prosun. Hele yüzünü göster. Oğlum yastıktır yastık oğlum.
Anasını yorgan ama. Abi yok yemiyorlar ya. Son birkaç kişiye daha deneyeceğim. Yemezlerse baba firar. Benden ne bekliyorsunuz? Buraya şey mi, iç çamaşırıyla mı gireyim Victoria's Secret'tan? Ah dayılar bile geçiyorsa bir sıkıntı var demek.
Aynen memen yamulmuş çocuğu bir düzelt ondan sonra. Bak hakkını vereceksin onun, anladın mı?
Taklidi nasıl yapmam gerekiyor? Taklitman TV'yi mi getirmem gerekiyor?
Portakal alacaksın, tamam mı? Arkandan da iple bağlayacaksın onu.
İple bağlayacağım.
Sesini bir yap bakayım.
Alo.
Oluyor gibi.
Bu bilgileri kullanacağım, kendine iyi bak. Altın değerinde bilgiler aldık. Çok işime yarayacak. Hayatımın her yerinde böyle geziniyorum ya. Portakal bağla diyor. Ed Stafford'um ya ben.
İkinci gelişimiz.
Dur kardeşim, geçme reis miydin sen?
Dur kardeşim geçme.
<laughs> O aynısını yaptı.
Alo.
Bu adam aşiret ağası değilse bak. Bu adam siyah Passat'a biniyordu yani, onu gördüm.
Cicik o yes.
Cicik mi? <laughs> Cicik. Ya ruh hastası bunlar.
Alo. E-sporcu musun?
<laughs> Balık gözü kamera kullanıyor.
Ne yapıyorsun koyayım? Çek şu döşünü.
Döş mü?
Amına bunu açaydın ya.
Ya yok abi, ben bu kadar <laughs> küfür kaldıramıyorum. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. İllallah ettim. Çoğu kişi, hatta belki hepsini sansürlü izlemiş olabilirsiniz, blurlu, ama dediğim gibi insanların kişisel alanlarına girmiyoruz. Ne kadar Omegle'de de takılsalar onlar şey insanlar. Gizliliği hak eden insanlar. Bununla ilgili size bir şey söyleyeyim. Mark Zuckerberg'ü çekiyorlar sorguya. Verilerimizi verdi ya bizim oraya buraya. Hakim diyor ki Sayın Zuckerberg dün nerede kaldınız? Zuckerberg diyor sahne. Hakim diyor ki ya. <laughs> Hani bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Çok istiyorsunuz diye böyle bir video yapmak istedim. Beğendiyseniz like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla video için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.